Evet, merhaba arkadaşlar. Analiz, analiz etmemizi istediğiniz hisseleri analiz etmeye devam edeceğiz. İlk Çelebi hissesiyle başlayacağız arkadaşlar. E, öncelikle burada söylediğimiz sözler, e, söylediğimiz fikirler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Bizden etkilenmeyin. Çelebi hissemizde şöyle bir düşen düşenimiz varmış arkadaşlar. Şöyle bir e, yükselen trend kısa vadeli. E, küçük bir üçgen formasyonu diyebiliriz arkadaşlar. Bayrak formasyonu da diyebiliriz. E, şu şekilde gördüğünüz gibi direncini sıkışma sonunda direncini çok güzel bir şekilde kırmış. E, hacime de bakarsanız zaten bayağı bir hacimliymiş. Hacmi de güzelmiş arkadaşlar. Hacimli şekilde kırmış. Yükselişe devam ediyor. Bir düşmüş ama yükselişini bozmamış arkadaşlar. E, takip etmesi gereken direnç seviyesi iki yüz otuz altı T L ve iki yüz elli iki T L arkadaşlar. E, destek seviyesi ise ilk desteği iki yüz altı T L ve yüz seksen yedi T L. Bu hisseyi direnç altı stoplu izleyebilirsiniz. Direnç altı stop ne demek? Mesela iki yüz otuz altı T L ilk direnç, iki yüz otuz altı T L'nin üstüne atarsa iki yüz otuz T L'ye stop yazabilirsiniz. Bu şekilde izleyebilirsiniz. E, R S I'mize bakarsak bir uyumsuzluk yok arkadaşlar. Stop seviyesi de güzel, bozulma yok. Bir başka hissemiz olan yaprak hissemize bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaprak hissemizde şöyle bir düşenimiz varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir düşen çizebiliriz. Ee, son gün son yükselişte arkadaşlar düşen trendimizin tam dibine dayanmış hisse zaten. Ee, stok seviyemize bakarsak arkadaşlar dipten bir dönüş yaşamış. Şu an zaten hisse stoçta dipte. R S I'da e, kırk altıdan elli altıya güzel bir sıçrama yapmış arkadaşlar. Hissemizin ilk takip etmemiz gereken seviyesi yüz otuz beş T L. yüz otuz beş T L'nin üstüne çıkarsa hareketler hızlanabilir ve hisse yüz elli dört T L ve yüz seksen dört T L'ye gitmek isteyecektir yüz otuz beş T L'nin üstünde. Eğer ki yüz otuz beş T L'nin üstüne geçemezse arkadaşlar, e, şu şekilde bir kanal çizersek şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş tane temas var arkadaşlar. İlk destek seviyesi gördüğünüz gibi şu S bir'e de dokunan yüz beş T L seviyesi. yüz beş T L'nin altında ise takip etmemiz gereken seviye seksen altı T L seviyesi. Dediğim gibi yüz otuz beş T L'nin üstüne giderse işler güzelleşir. Ee, bir başka hissemiz e, Nibas, Niğde Beton Sanayi'ye bakacağız arkadaşlar. Niğde Beton Sanayi hissemiz e, çok güzel gitmiş aslında. En sonunda ikili tepe yapmış. İkili tepeden sonra zaten hızlı bir düşüşe başlamış. E, hissemiz zaten dört ayın dördüne kadar tek fiyattaydı. Tek fiyat bitti Perşembe günü. Cuma günü de zaten tavan olmuş hisse.
E, hisse düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavan yapıyor, düşüyor, tavan yapıyor, düşüyor, tavan yapmış, düşmüş, tavan aynı şekilde dört tavan yapmış, tekrar düşmüş, iki tavan yapmış, düşmüş. E, bu şekilde düşüşler yaşamış arkadaşlar ama dediğim gibi hissenin düşüp düşmeyeceği malum değil arkadaşlar. Güvenli bir alım seviyesi istiyorsak hissenin otuz T L üstünde kapanışlar yaptığı zaman arkadaşlar güvenli bir alım bölgesidir. otuz T L'nin üstünde güvenli. Ben alacak olsam otuz T L'nin üstüne çıkmadan almam hisseyi. Çünkü tehlikeli bir hisse. Stoch seviyesi zaten dipte arkadaşlar. Dipten ufak bir dönüş yaşamış. R S I da dipte. Güzel sayılır. Dediğim gibi otuz T L'nin üstünde otuz yedi ve elli T L seviyesi takip edilebilir. Eğer otuz T L'nin üstüne atamazsa ilk destek seviyesi on sekiz, ikinci destek seviyesi on T L arkadaşlar. Nibas hissemiz bu şekildeydi. Ee, bir başka hissemiz Sasa'ya bakalım arkadaşlar. Sasa Polyester. E, Sasa'da büyüme hikayesiyle çok güzel bir çıkış yaşadı arkadaşlar. Sasa'mız için e, şöyle bir tane trend çizmişiz. E, bir, iki, üç, dört, beş tane temas var arkadaşlar. Gayet güçlü çalışan bir trend arkadaşlar. beş tane temas yaşamış. E, tepeden almış olabilirsiniz arkadaşlar ama ben şahsen bu trendin altına düşeceğini sanmam. En fazla bir ay beklersiniz. Bir ay sonra zaten tekrar eski seviyesine gidecektir. Gidip de tekrar on T L'ye düşmez zaten hisse. yirmi T L'ye düşeceğini pek sanmam. Bu trendinde devam edecektir, ayı piyasası gelmezse. Hissemizin yükseliş için arkadaşlar ilk önce kırk T L'nin üzerine çıkması lazım. kırk T L'nin üstünde deneyebileceği seviyeler kısa vadeli olarak dört saatlik grafikte bakalım isterseniz. Ee, ilk önce kırk dört T L, daha sonra da kırk dokuz T L arkadaşlar. kırk T L'nin üstüne çıkarsa hissemizin gidebileceği seviye. Eğer ki çıkamazsa arkadaşlar ilk desteğimiz otuz yedi nokta elli T L trend desteği. Eğer altına düşerse ilk destek seviyemiz otuz beş T L, ikinci destek seviyemiz ise yirmi dokuz T L arkadaşlar. E, Stoch ve R S I ortada, sıkıntı yok, sıkıntı yok şu anlık. Sasa hissemiz bu şekildeydi. Bir başka hissemiz olan Bucim'e bakacağız arkadaşlar. Bucim, Bursa Çimento Fabrikası. E, Bursa Çimento Fabrikası için şöyle bir kanal çizmişler, çizmişler arkadaşlar. E, tabii ki endeksin düşüşüyle bu hissemizde bir düşüş yaşadı. yaşadı. E, pivot, günlük pivot seviyesi olan e, dört yetmiş ikinin altına düşmüş arkadaşlar. Şu an e, kritik bölgede düşen kanalın da etkisiyle düşmeye devam ediyor hissemiz yavaş yavaş. E, kanal desteğine gidebilir. Kanal desteği de arkadaşlar dört on yedi T L. dört on yedinin altına düşeceğini sanmam ama dört on dört, dört on beşten destek gelip destek alıp tekrar yükselişe devam etmesi beklenebilir. Kanalı kıramadığı sürece. Tekrar dört altmışa, ondan sonra tekrar dört, üç doksan altı, ondan sonra tekrar dört elli seviyesi. Tabii e, düşen trendini kıramaz arkadaşlar. Kırması halinde ise ilk direnç noktası dört yetmiş iki, onun üstünde ise beş yirmi Ve beş seksen beş seviyesi takip edilebilir. Aşağıda ise dediğim gibi kanal desteği, desteğin aşağı kırılması halinde ise üç doksan üç ve üç kırk yedi seviyesi takip edilebilir. E, R S I ve Stoch göstergemiz ortada arkadaşlar. Gayet güzel. E, son hissemiz Papil'e bakacağız arkadaşlar. Papilyon savunma. Papilyon savunma arkadaşlar trend desteği almış. Gördüğünüz gibi zaten buna e, bir, iki, üç, dört, beş, altı temaslı bir trend çizmişiz. Şöyle biraz yakından bakalım. E, trendinden gayet güzel bir destek almış Cuma günü ve ufak bir yükseliş yaşamış. yirmi iki T L'de kapatmış günü arkadaşlar. E, Papil hissemiz için yükselişe başlama noktası yirmi iki elli arkadaşlar. yirmi iki ellinin üstüne attığı takdirde ilk direnç olan yirmi dört elli ve onun üstünde yirmi sekiz T L'yi denemek isteyecektir arkadaşlar. Ee, ilk önce yirmi iki ellinin üstüne atması lazım. yirmi iki ellinin at-, üstüne atamazsa ilk destek noktamız yirmi bir elli. İlk onun altında ise, e, yirmi altmış dört. yirmi altmış dörde pek düşeceğini sanmam ama hisse biraz yatayda gezebilir. Dediğim gibi yirmi iki ellinin üstüne atarsa da yükseliş hızlanabilir. Siz de analiz edilmesi istediğiniz hisseleri bu videonun altına yazın arkadaşlar. Analiz edelim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.